Mustafa'nın maceraları. Ben ablama sakız şakası yapacağım. Ben ablama bantı vereceğim, sakız çalacak ve koklayacak. Sesi yok. Kokusu yok diyecek şimdi. Abla marketten bugün sana sakız aldım.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim ablacığım benim. Aa,
Hadi ablacığım açsana.
evet doğru, açayım hadi. Açıyorum.
Aç.
Ama hepsi benim, tamam mı?
Tamam. Zaten ben yemeyeceğim.
Hah, hemen fırladı. Aa, bu niye bu kadar büyük? Neyse, büyük olması daha güzel benim için. E, pe, bu niye yapışkan?
Arkadaşlar bantı yok.
Bir dakika, sen bant mı dedin?
Ay ben de sakız dedim.
Ha, metresakız. Iy, pe.
Mesela yaptım.
Iy, arkadaşlar bu ne böyle? Benim daha komik bir şakam var. Canım kardeşim benim. Bak şimdi. Al bakalım. Bir daha konuşamam. Aa, sen bana şaka yaptın ama ben mutfaktan gerçeğini buldum ve bununla senin boyunu ölçeceğim. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar bitmiyor resmen.
Hadi üç, üç, üç.
O. Gel bakalım.
Yalnız ne büyük sakız.
Ben yemeye başladım. Hayır. Hayır.